Ozan'ın evini arayalım.
Ben oyumu Buket'ten yana kullanıyorum.
Ozan Kocabay ve Buket Güler'in evlerinde eş zamanlı arama yapıldı.
Patlama, geldim. Hayırdır komiserim? Bir saniye, üzerime bir şeyler alayım geliyorum.
Tabii.
Anlamıyorum başkomiserim. Ne gerek var bunlara? Ne aradığınızı söylerseniz belki yardımcı olabilirim.
Başkomiserim. Kütüphanede bunun gibi birkaç kitap daha var.
Sanırım ne aradığımızı bulduk.
Bitki bilimi kitabı mı?
Eminim bilgisayarınızı arasak kaplan boğan bitkisiyle ilgili çok fazla bilgi bulabiliriz.
E, elbette bulabilirsiniz. Doktorum ben.
Yeri geldiğinde alternatif tıp diye bir şey yok dersiniz. Yeri geldiğinde bütün bitkilere kucak açarsınız, öyle mi?
Bakın, sözü nereye getirmeye çalışıyorsunuz bilmiyorum ama bu benim mesleğimle ilgili bir şey. Hatırlarsanız cilt hastalıkları uzmanıyım ben.
Dolayısıyla kaplan boğan bitkisini de biliyorsunuz.
Bundan daha doğal ne olabilir ki?
Şu bilgisayarı da alıp bilişime gönderelim arkadaşlar. Bunu da alalım arkadaşlar. Daha neler saklıyorsunuz? Bakalım, çok merak ediyorum doğrusu.
Bir şey sakladığım yok.
Ya Ozan'la olan ilişkiniz?
Biz geldiğimizde mi sakladınız fotoğrafları?
Evet.
Neden sakladınız peki?
Yanlış anlarsınız diye.
Ben söyleyeyim mi neden sakladığınızı? Çünkü Ozan'la birlikte plan yapıp Sude'yi öldürdünüz.
Saçmalık bu. Bakın, ben kimseyi öldürmedim.
Ozan mı öldürdü?
Sude'yi ben öldürmedim.
Anlayamadığım şey eğer masumsanız bu ilişkiyi neden sakladığınız.
Siz Sude'yi tanımazsınız. Eğer öğrenseydi hayatı ikimize de zindan ederdi.
Ama onun ölmesine rağmen ilişkiyi saklamaya devam ettiniz. Neden?
Aniden ölünce ne yapacağımızı şaşırdık. Ablam öldükten sonra Ozan'la birlikte olmaya başladık. O da Sude'den ayrıldı.
Ablanızın intikamını almaya başladınız yani. İlk iş olarak da sevgilisini elinden aldınız.
Ozan'la bunun için mi birlikte olduğumu düşünüyorsunuz?
Yani aşık olduğunuzu söylemeyeceksiniz herhalde bana.
Desem de bir şey değiştirmeyeceği kesin.
Buket ablası yüzünden kinliydi Sude'ye. Bu yüzden sizinle birlikte oldu. Sude'nin elindeki her şeyi alabilmek için.
Yanılıyorsunuz. Biz aşık olduk birbirimize. Ama Sude'ye karşı hiçbir zaman aynı şeyleri hissetmedim ben.
Ama Sude seviyordu sizi. Ayrılmanıza rağmen peşinizi bırakmadı. Sürekli barışacağınızı söyleyip durdu medyaya. Öfkelenmiş olmalısınız.
Evet, gazetede çıkan haberlere çok kızdım ama yapılacak bir şey yoktu.
Ve siz de Sude'yi öldürmeye karar verdiniz.
Hayır, tek istediğim onun da ablam gibi acı çekmesiydi. Böyle ölüp gitmesi değil. İsteseydim onu çoktan öldürürdüm.
Bilişimden gönderdiler. Buket Güler'in bilgisayarında bulmuşlar.
Teşekkür ederim.
İtiraf ettirmemiz bayağı zor olacak gibi duruyor başkomiserim.
Belki de onlar yapmamıştır.
Kızdan kurtulmak için ikisinin de geçerli sebepleri var. Ozan mesleğinden dolayı zehrin etkisini biliyor. Yani kaç kişi bu bitkinin arkasında iz bırakmadan adam öldüreceğini bilebilir ki?
Evet Zeynep.
Başkomiserim. Bilişimdeki arkadaşlar Buket'in bilgisayarında bazı fotoğraflar bulmuşlar.
Ama burada çekimlerde Sude'nin giydiği kıyafetle peruğu Buket giymiş.
Evet Selim. Buket'in çekimlerde giydiği kıyafetlerde, fotoğraflarda Sude'nin üzerinde.
Neden kıyafetleri değiştirdiler acaba? Bu fotoğraflar nerede çekildi?
Pars'ın atölyesinde, provalar sırasında.
Peki neden Sude'nin çekimlerde giydiği kostüm ve peruk burada sizin üzerinizde?
Aslında o kıyafeti ben giyecektim. Ama son anda Sude kıllık yaptı. Kıyafeti o giymek istiyormuş.
Son dakikada bir değişiklik oldu Buketçiğim. Bu kıyafeti Sude giyiyor, sen diğerini giyiyorsun.
Çok saçma. Niye?
Çünkü hanımefendi tutturdu ben bunu giyeceğim diye.
Sen onun her istediğini yapmak zorunda mısın?
Yoksa giderim diyor Buket. Çekimlere katılmazsa Pars beni öldürür.
Yani aslında Sude son anda sizin kıyafetinizi giymek istemeseydi o kıyafeti siz giyecektiniz.
Evet.
Tabii taktığı peruğu da.
Evet de neden bunları bana soruyorsunuz?
Buket Hanım, Sude çekimlerde taktığı peruğa sürülmüş bir zehirle öldürüldü.
Anlayamadım. Yani aslında beni mi öldürmek istemişler?